Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi çekilişin şeylerini, kim çekilişin kazanacağını, kazanacağını hemen şimdi bakacağız. Koyun bu arada bu arada. Bakalım kim kazanacak? Çok heyecanlıyım. Neyse arkadaşlar ben hemen gidip gideceğim. Hemen gidelim. Hadi bakalım çekilişime başlayalım. Yaprak koyun bu arada arkadaşlar. Evet arkadaşlar hemen geldik. Yapıştıracağız. Bak ya olmadı. Ne? Yapıştırdık. Arkadaşımız bunlar, ben çekilişi başlatıp başlatalım diyeceğim. Siz çekilişi başlatalım diyecek misiniz? Hemen başlatalım. Ben kim kazanacak çok merak ediyorum mesela. Bakalım kim kazanacak? Sonra senin boyunda da olmaz Sakura. Sakura X X oldu arkadaşımız. Tamam arkadaşlar. O zaman Sakura X X şimdi sen buradan yazacaksın. Üstteki hesabın Instagram hesabına gireceksin ve bize yazacaksın. Yazacaksın. Oradan ev adresini ve yaşını yazacağız. Ben, ben biz de sana senin yaşına göre bir hediye göndereceğiz evine. Neyse arkadaşlar, biz bununla ilgili biraz konuşalım süremiz bitmeden. Şimdi P K X D'ye geri dönüyoruz. Arkadaşlar maalesef P K X D'de başka bir P K X D'den böyle çıkıyorsunuz. Sonra tekrar başka bir bir başka bir şeye girdiğinizde sonra sunucu bağlantısı kesildiğini tekrar girdiğinizde sunucu bağlantısı kesildi diye bir şey çıkıyor. İşte ben de ondan olduğu için giremedik. Ama şimdi başka bir dünyaya ışınlanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi başka yerdeyiz. Burada şey vardı. Neyse arkadaşlar, Sakura kimse o yazacak. Sakura arkadaşımız bize yazsın. Galiba öyle Süper var. Onda bir zırhı var galiba. Neyse arkadaşlar, Sakura bize buradan yazacak. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Sakura'nın yazmasını diliyoruz. Eğer yazmazsa ona hediye yok. Neyse arkadaşlar, yani var da eğer yazmazsa hediyeyi alamayacak Sakura. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Aa, hazır almış ama ben de aldım. Neyse görüşürüz.